Hangi insan korkar ve sakınır? Hangisi kaçar ya Rabbi diye soruyorum. Ala suresi on ve on birinci ayetler. Allah'tan içi titreyerek korkanlar öğüt alır. Mutsuz insan ise ondan kaçar diyor kardeşler. Ala suresi on ve on birinci ayeti kerimede mutsuz insanın Allah'tan kaçacağını, içi titreyerek korkanınsa Rabbim deyip yaklaşacağını söylüyor. Bir gün bir İmam Hatip Lisesi'ndeyiz. Gençler dinlediler. Delikanlılardan biri seminer sonrası yaklaştı. Hocam dedi, bir şey soracağım ama sakın bana kızmayın. Biliyorum ben bir İmam Hatip öğrencisiyim. Ama kafama takılmıyor değil. Bugüne kadar hocalarıma sordum, cevap alamadım. Beni tatmin edemediler. İnsan dedi hem bir şeyden çok korkar hem bir şeyi nasıl sever? Allah'ı kastediyor kardeşler. Dedim ki kardeş, bak vallahi Allah'tan başkasından korkarsan kaçarsın. Seversen yapışırsın ama şöyle düş yakamdan deyiverir. Ama Allah'ı seversen seni kovmaz. Allah'tan korkarsan kaçmazsın, yaklaşırsın. Aradaki fark bu dedim. Biri insani, biri ilahi. Bu nedenle senin o korku dediğin ne biliyor musun? Hani insan bir şeyi çok sever ya, hani o çok sevdiği şeyin gözünün ferinin kaçması, cildinin renginin atması, sesinin titremesi, dizlerinin bağının çözülmesi, hasta olması, acı çekmesi nasıl insanı tedirgin ederse ki bir anne bunları çok iyi bilir, değil mi kardeşler? Öyleyse dedim, bir müminin Allah'tan korkusu. Acaba Rabbimi üzdüm mü? Acaba Rabbimi gazaplandırdım mı? Acaba Rabbim benden razı mı? İşte dert budur kardeş. Bu da insanı Allah'tan uzaklaştırmaz, Allah'a yaklaştırır deyince göz, gözleri doldu yavrumuzun. Allah razı olsun hocam dedi, terslemediniz ve cevap verdiniz. Dedim ki ne haddime kardeş, ne haddime, niye tersleyeyim ki? Hani cennetin tapusu arka, arka cebimde değil, yaka cebimde hiç değil. Vallahi sen de yoldasın, ben de yoldayım. Sen de gidiyorsun, ben de gidiyorum. Dua et de kazanalım.